Pardon. Ana, buraya kim sıç? Pardon mu korkuttum ben?
Ne yapıyorsunuz ya?
Ben telefonumun saati bozuk da. Buraya size soru soracaktım adres ve saatimi.
Ee,
Sonra oradan ayağım kaydı. Bir kuş galiba pislemiş de. Sorsam yardımcı olsanız.
tabii neresi?
Siz korktunuz mu ya?
Yok korkmadım yani biraz korktum evet.
Özür dilerim ya. Ben çok yanlış anlaşıldım da galiba.
Öyle bir anda gelince yani önümden.
Yok yok vallahi düşüyordum ben. Şey oldu. Kayganlaşmış. Yağ mı sürdüler artık? Saatim doğru mu benim? Sizin saat 18.10.
On.
Tamam. Peki burada şey varmış. Bir boğa heykeli mi ne varmış? Burası Kadıköy oluyor tam olarak.
Şu ileride var diye biliyorum ama.
Korkmadın değil mi? Özür dilerim tekrardan.
Yok yani biraz korktum ama öyle bir anda da yani tuhaf tuhaf hareketlerle yapma keşke.
Gerçekten. Ya valla biri bana böyle yapsa ben çok küserdim yani. Böyle bir şey olmaz yani, anladın mı?
Yani evet biraz dikkat et bence yani.
Ama işte belediye, aynen.
Başkasına denk gelse de farklı bir şey.
Belediye yerlere bakmıyor. Yerlere baksalar hani böyle şeyler olmayacak ama bir dahakine söylerim, ben ararım şimdi.
Yani evet.
Şikayet oluştururum. Siz bir tane şeye benziyorsunuz.
Doğru çıkarsan
Televizyon yıldızı var.
kim?
Oyuncu gerçekten. Kime benzetiyorlar sizi? İsmi aklıma gelmedi.
Kim yani isim olarak ne bileyim yani
Benzetilen birisi var mı size benzettikleri?
bilmiyorum. Şu anlık hiç bugüne kadar hep benzettiler ama yani öyle aklımda yok şu an.
Ha. Şimdi ben böyle korkuttum ya seni.
Evet.
Hani özür mabında sana bir çubuk kraker alsam olur mu?
Yani
Çubuk kraker yiyor mu?
karnım çok aç değil yani çok kraker yemesem de olur yani.
Ben küçükken çok yiyordum. Annem bana çok alıyordu da.
<laughs> Anladım.
Sonra büyüdükçe almamaya başladı. Şu an gidip kendime çubuk kraker alıyorum. Ama eskiden küçük arkadaşlarım da oluyordu. Beraber yerdik. Siz nereye gidiyordunuz?
Ben Beşiktaş'a gideceğim, vapura bineceğim şimdi. Eğer korkutmasaydınız şu an vapurdaydım.
Ha. Tamam o zaman siz vapura şey yapın. Ben özür dilerim.
Ama bilerek yaptınız diye saymıyorum. Galiba yanlışlıkla yaptınız.
Yanlışlıkla. İsminiz neydi?
Berfin.
Eren ben de. Teşekkür ederim. Ben de Beşiktaş'a, Karaköy'e gitmeye karar verdim.
Sen de mi geleceksin?
Ya fikrim değişti. Ayağım kaydı da. Ama ben diğer vapura bineceğim.
Saçmalama.
Tamam, teşekkür ederim. İyi, buradan gidiyorum ben.
Tamam gel gel ne diyeyim ne diyeyim.
Valla tamam. <laughs> Değişik oldu. Vapur arkadaşım olacaksın.
Vallahi.
Yani hem korkuttum.
Ciddi ciddi geliyor musun?
Ha geliyor. Gelmeyeyim mi? Tamam. Bir şey diyeceğim bu arada. Ben az önce seni böyle düşüyormuş gibi yaptım ya. Kanalımız var. Bir kamera şakası yapıyoruz. Anlık verme, fake yumruk atma şakası diye. Kamerayı görmedin. Şurada bak. Arkadaşım aldı ama arabanın orada. Arabanın orada. <laughs> Yasin çekiyor.
Of ya.
Pardon, bu sizden mi düştü? Ben de bunun sahibini arıyorum da. Ha. Motor sizin mi? Motora doğru gidiyordunuz da. Ben de galiba kask.
Yo, hayır, şu tarafa gidiyorum. Nerede buldunuz ki?
Ha. Tam şurada buldum da. Tam motora götürüyordum. Sonra siz buradan yürüyünce korkmadınız değil mi?
İhtimalle.
Bir ayağım.
Yok yok, dikkat edin ama.
Nereye gidiyordu? Arkadaşlar mı?
Ne gidiyorum? Arkadaşımla görüşeceğim.
Ha, anlık olarak ben öyle geçince korktum da.
Yok yok, yetişmeye çalışıyorum da o yüzden.
Dedim ha, motoru çalacaksınız sandım.
Yok canım, niye çalışıyorum?
Ha, sizi korkutmadım ben değil mi?
Yok yok, hayır. Sorun yok.
Ha.
Dediğim gibi sonraki yok yok.
Bir problem yok. Özür dilerim cidden korkuttuysam.
Yok, tamam, sorun yok.
Korkuttuysam bir çubuk kraker ısmarlayayım.
Yok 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 yok, <laughs> sağ olun, gerek yok.
Valla.
Teşekkürler. Valla Gülce, memnun oldum.
Ben Eren bu arada. Gerçekten. Güneş çok güzel. Hayat akıyor. Mutlu herkes. Sen mutlu musun?
Mutluyum.
Ben de çok mutluyum ya. Böyle insanlar da mutlu olunca çok iyi oluyor yani.
Çok şükür.
Enerji.
Önemli önemli insanlar mutlu olması bence de.
Aynen kesinlikle. İyi o zaman motor sizin değilse.
Yok değil.
Teşekkür ederim o zaman. Sağ olun. Bir şey daha söyleyebilir miyim? Ben bilerek yaptım da. Size bir kamera şakası yapıyordum. Olay şeydi, fake yumruk atmaydı. Bu sefer kask atayım dedim öyle. O sırada biraz uzak kaldık. Biraz daha yakınlaşmam gerekiyordu.
Merhaba.
Korkuttun mu seni bu arada?
<laughs> Yok yok yok, sorun yok.
Gerçekten. Ya oradaki şey de bir refleksle karşımdakini şey yapmaktı. Teşekkür ederim. Bunu yayınlamasına izin veriyor musun?
Rica ederim. Tabii tabii.
YouTube kanalım Eren Kıştan kanalında. Bir de el sallayalım mı? Teşekkür ederim çok. Hiç pişman değilim seninle olman.
Korkuttun beni.
Pardon, bir şey soracağım da. Aklıma bir şey takıldı. Daha çok merak ettim. Ama bir saniye gitmeyin, çok üzülürüm. Yani şimdi bir tane Semih Cenk diye bir sanatçı var ya. Duydun mu? Hiç pişman değilim.
Duydum.
Heh, o şarkının devamını arıyorum bir saattir de Kadıköy'de.
<laughs>
Yayını arıyorum, bir türlü bulamadım da devamını biliyor musun?
Şarkıyı mı arıyorsun?
Evet.
Şarkıyı.
Bilmiyorum. Hiç pişman değilim seninle olmaktan. Ha hiç.
Yani hiç duymadım desem.
Sen ne tarz dinliyorsun?
<laughs> Yani genelde tekno dinliyorum.
Cidden mi?
Evet. <laughs> Ya
Sende hiç teknoloji tipi yok yani. Full tekno mu?
yani genellikle ama hani kulağıma güzel gelen şeyleri dinlerim.
Anladım. Bu arada korktun mu az önce, ben yanlışlıkla korkuttum.
Ya evet, böyle birden çıkınca hala kalbim atıyor gerçekten.
Özür dilerim gerçekten. İsmin neydi?
<laughs> Demet, memnun oldum.
Eren benden. Çok özür dilerim. Özür niyetine istersen çubuk kraker alabilirim.
<laughs> Ay yok, teşekkür ederim.
Vallahi ederim.
Sağ ol. İyi akşamlar.
Sağ ol. Şey daha diyecektim de. Şuradan az önce fırladım ya ben.
Evet.
Böyle pıt yaptım. Yani hiç pişman değilim diye. Bilerek yaptım onu.
Ya
Evet, bilerek çıktım öyle. Sana bir şaka yapıyordum aslında. YouTube'da fake yumruk atma şakası diye. Orada yumruk atma şakası yapmadım. Bir anda önüne çıktım da böyle.
iyi ki yapmamışsın. <laughs> Gerçekten hani korktum çünkü.
Özür dilerim bu arada. Bunu yayınlasam sıkıntı olur mu?
<laughs> Yok, sorun değil, yayınlayabilirsin.
Peki el sallayalım. Kamera da şurada bu arada.
Aa, <laughs> hiç görmedim.
El sallasak. <laughs> YouTube Eren Kıştan kanalında. Seni de...
Tamam.
Şey mi oldu?
Ben korktum ya bir anda öyle yukarı doğru kalk.
Şey mi gördün?
Yo. Bir anda böyle kalktım ya abla.
Evet.
Ayakkabımı düzeltiyordum. Yeni aldım da ayakkabılarımı.
Güzel.
Pazardan.
Pazar.
Ya 100 liraya ayakkabı yoktu bu devirde.
Hı hı.
Ben de abi dedi 100 liraya buldum ama dedi biz bunu şeyden aldık, çaldık dedi. Baktım orijinal mi orijinal. Çalıntı malıntı fark etmez dedim. Yeni de almışlar. Cuma'ya gitmiş adam. Dedi yeğenim dedi Cuma'da güzel buldum dedi. Ben de aldım dedi.
Yakışmış. Seninkini de çalmasınlar senden.
Eyvallah. Yok ya ben dikkat ediyorum. Bir kere çalmışlardı da.
Ha. Sen benim üstüme doğru geldin de beni korkuttun.
Beni bir... Ha yok özür dilerim ya valla. Şey benim bir tane hasmım vardı da. Kırmızı saçlı böyle bir hasmım vardı benim. Bir tane kız. Beni köşeye falan sıkıştırıyor bazen böyle.
Hı.
Ver lan paramı diyor. Ona 100 TL borcum var da.
100 TL.
Aynen ben tanıdıklarımdan borç alıyorum ya.
Ha tamam. Ha.
Sonra da vermiyorum. Kuşlara yem veriyor musun hiç?
Hayır. Ben kediciyim.
Kedin mi var?
Evet.
Pisi pisi. Pisi pisi mi diyorsun? Miau. Vallahi özür dilerim ya böyle.
Tamam ya, sıkıntı değil.
Gerçekten ben yanlış anladın sandım da korktum bir an.
Yok, niye yanlış anlayayım?
Çok da
Altı üstü bir anda üstüme atlıyordun.
Yok üstüne atlamadım yani. Yani bir yumruk hareketi yaptım da ondan.
Vursaydım ben de sana vururdum.
Harbi mi? Vallahi özür dilerim. Eren ben.
Ben de Elif.
Ben böyle gidiyorum da kusura bakmayın ya. Elif bir şey diyeceğim. Buralarda böyle yapan çocuk olursa çok onları tınlama. Tamam. Elif. Pardon. Merhaba tekrardan.
Merhaba.
Yanlış anladın mı orada beni?
Yo.
Tamam, sana bir kamera şakası yapıyorduk da şimdi de kameramız var. Ağacın hemen şeysindeydi, böyle döndün önünden geçtin de görmedin.
Görmedim.
Olay şeydi, fake yumruk atma şakasıydı. Yoldan geçerken bir anda refleks veriyorum işte.
Hı hı.
Karşımdakinin şeyini ölçüyorum böyle.
Tamam ya.
Öyle.
Sıkıntı değil.
Yayınlasam YouTube kanalımda.
Yok yok, sıkıntı değil.
O zaman el sallayalım mı şu abi geçtikten sonra? Teşekkür ederiz.